Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Bu videomda da sizlere saç bandanasını anlatacağım arkadaşlar. Bunu tığla ördüm arkadaşlar. Kendim tasarladım böyle. Sizler de beğenirseniz yaparsınız. Bunu yaptım. Gelinim çok beğendi. O da istedi bundan. Şimdi onu sizlere göstereceğim. O bir yeşil ipi beğendi. Bunu yapmak için arkadaşlar iki numara bir yetmiş beş tığım var. Ee, otuz üç tane zincir çektim. Başlarken otuz üç zincirden otuz bir tane trabzan yaptım üzerine. Ben böyle ördüm arkadaşlar. Şimdi, şimdi modeli sizlerle paylaşacağım. Burada şimdi otuz bir tane trabzan var. Üzerine modeli yapacağım. Zinciri çekip çok kolay üzerine otuz bir trabzan yapıp sonra modele geçiyoruz. iki zincir çektim. Dibine batarak trabzan yapıyorum. beş tane trabzan örüyorum burada. iki, dört, beş tane oldu. Şimdi modele başlıyorum. Bir trabzan bırakıp ikinciye bir trabzan yapıyorum. Bir daha yapıyorum. iki trabzan yapıyorum. Tekrar bıraktığım trabzana geri dönüyorum. Bir trabzan yapıp üzerinden ipi atlatıyorum. Tekrar yine bir trabzan bırakıp ikinciden çıkıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum kenarına. Tekrar tığın başına dolayıp burada bıraktığım trabzana batıyorum. Yine bir trabzan bırakıp ikinciden çıkıyorum. İki trabzan yapıyorum. Geri dönüp bıraktığım trabzana trabzan yapıyorum. Böyle öbür tarafta beş trabzan kalana kadar devam ediyorum.
Bir atlayıp ikinciden çıkıp iki trabzan yapıyorum. iki, dört, beş, iki, dört, altı, yedi tane oluyor bu model burada. Modelim bitti. Şimdi buraya da beş tane trabzan yapıyorum tekrar. İki kenarda beşer trabzan var. Geri dönüyorum, iki zincir çekiyorum. Bir sıra trabzan yapıyorum.
Bir tra- sıra trabzandan sonra tekrar iki zincir çekiyorum. Geri döndüm. beş tane trabzan yapıyorum. Tekrar modele başlıyorum. iki, dört oldu. beş. Bir tane bırakıp yine ikinciden çıkarak bir trabzan yaptım. Bir trabzan daha yaptım. Şimdi geri dönüp bıraktığım trabzana bir trabzan yapıyorum. Böylelikle ip üzerinden atlamış oluyor. Bir model çıkıyor. Burada da düğüm çıktı ipimde. Modelim böyle hanımlar. Bunu başa kadar gidip tekrar bir sıra trabzan geliyoruz. Bir sıra modeli yapıyoruz. Bunu böyle kırk beş santim örüp sonra kaydırma tekniğiyle birbirine bağlıyoruz, ekliyoruz. Sonra şu bağcığımızı yapıyoruz. Böyle kırk beş santim örelim. Bandanamın uzunluğunu bitirdim arkadaşlar. Şimdi birbirine tutturma işlemini yapacağım. Bunu iğne iplikle de dikebilirsiniz hanımlar eğer örerseniz. Ben bu yöntemi uyguluyorum. Kaydırma tekniğiyle birbirine tutturuyorum.
Böyle çok güzel bir dikiş yapmış oluyoruz. Bunu böyle başa kadar devam ediyorum. Sonuna kadar ben devam ediyorum. Şimdi de şu bağcığı yapıyorum arkadaşlar. altı zincir çektim. Üzerine dört trabzan yaptım. dört trabzanı örüyorum. beş tane trabzanı on yedi sıra ördüm hanımlar. Şimdi birbirine ekliyorum burada. Bunu da isterseniz siz iğneyle dikebilirsiniz. Bunu isterseniz daha kısa da yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Yapmaya da bilirsiniz. Sade de takabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bandanamı bitirdim hanımlar. İpimi de keseyim.
Böylelikle bir videonun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bu ve bunun gibi güzel modelleri görmek istiyorsanız kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Çoğu modellerimi kendim tasarlıyorum arkadaşlar. O görüş ve yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.